Söylemiyorum.
Ha, belki de.
Ben sadece doğruluk payını soruyorum.
Ben sevgilisi olduğunu bile bilmiyorum hiç.
Tanımıyorum etmiyorum. Hani siz biliyorsanız siz söyleyin.
Ben Sinem'in sevgilisi olduğunu bilmiyorum. Yok.
Hülya biliyorsa Hülya söylesin.
O zaman yani ne oldu, bunu sevgilisi mi aldı götürdü acaba?
Belki de.
Ben iddia etmiyorum. Ben sadece soruyorum. O götürdü bu götürdü demiyorum.
Adı neymiş peki?
Bilmiyorum. Ben hiçbir şekilde tepki.
Yani hiç kıskanmadım Emrah.
Ben niye kıskanayım ya? Benim sevgilim mi kıskanayım? Saçma sapan konuşmalar yapıyorsunuz burada.
E o zaman sen Osman'ın hareketine niye sanıyorsun? Madem sevgili.
Kıskanma değil ya. Tehdit etmiş de ben o yüzden gidiyorum. Niye olayı çarpıtıyorsunuz?
Kardeşim sen...
Ben onu anlamış değilim.
Nasıl?
Biri bana kalkıyor diyor kıskandın mı? Niye kıskanayım ben?
Bilmem.
Niye kıskanayım?
Ya iki senelik bir beraberlik.
Ya bir şey yapacak olsam iki yıl içinde yaparım.
Ya onun da bir zamanı, bir psikolojik durum var. Yani iki yıl sabredersin.
Yapmam için bir sebep olmalı.
Bardağı, her olayda bardağı taşıran bir damla vardır. Olayı coşturan bir olay vardır.
Yapmam için bir sebep olmalı.
Bu işin altında başka bir iş var ama ya çıkacak ya çıkacak.
Allah Allah.
Bu konuşmaların üstünden tam yedi yüz altmış altı gün geçti. Çok şey konuşuldu, tartışıldı. Ancak ne yazık ki bir gerçek var ki o da hala Sinem'in kayıp olduğu. Emrah Kaya geçtiğimiz yirmi Mart'ta yapılan bir operasyonda kendini kalbinden vurarak yaşamına son verdi. Yakın arkadaşı Erdal Güneş ise yine aynı operasyonda tutuklanarak cezaevine konuldu. Erdal Güneş hala Bursa H tipi cezaevinde. Bizim ekibimiz kendisiyle görüştü ve yaptığı açıklamalar bizi şaşırttı.
Düzenlenen çete operasyonunda gözaltına alındıktan sonra tutuklanarak e, Bursa H tipi cezaevine konulan Erdal Güneş'le görüşmeye gittik. Yanıtsız kalan bazı sorular vardı ve o soruların cevaplarını almak için kendisi e, bizimle zaten görüşmek istediğini bir yakını vasıtasıyla e, bize bildirmişti. Gittiğimizde e, Erdal Güneş'in Sinem Yurdanur'la ilgili söylediği ve anlattığı şeyler açıkçası son derece dikkat çekici ve şaşırtıcıydı. Öncelikle cezaevine girdiğimizde e, dikkatimizi çeken bazı şeyler oldu Erdal Güneş'le ilgili. Bir kere Erdal Güneş e, son derece zayıflamıştı. Oldukça bitkin gözüküyordu. Hani nasılsın, iyi misin diye kendisini zaten sorduğumuzda ben e, gayet iyiyim ama dedik ki biz çete operasyonunda intihar eden arkadaşın Emrah Kaya için açıkçası şaşırdık ve üzüldük dedim ben kendisine. Yok, ben hiç üzülmedim dedi. Neden diye sorduğumuzda e, zaten kendisinin intihara meyilli olduğunu söyledi. Daha önce intihar et, e, intihar etmiş miydi ya da etmeye çalıştı mı? Evet, daha önce yine kendini öldürmek istediğini söylemişti. Hatta kalp hangi tarafta diye bana sormuştu e, diye söylüyor ve e, hani bunu da kendisi intihar etmek istediği e, yolunda yorumluyor. Peki neden diye sorduğumuzda açıkçası Erdal Güneş'in o sakinliği, o tavrı e, hem biraz e, şaşırttı ve ürküttü.
Aynen şu cevabı verdi. Dedi ki e, Sinem Yurdanur'u öldürdü ya dedi ve durdu yani. Emrah Kaya Sinem Yurdanur'a aşıkmış ve e, bir ilişkileri varmış. Fakat e, Sinem Yurdanur'un Emrah Kaya'yı aldattığını ve Emrah Kaya'nın da bu olaya çok sinirlendiğini söyledi. Ve bir gün e, İnegöl'de bulunan bir kafenin arkasında yine Emrah Kaya'nın birlikte kaldığı üniversite öğrencisi arkadaşların evine gitmişler. Ee, Sinem'le birlikte eve giden Emrah Kaya arasında bir tartışma çıkıyor. Emrah Kaya Sinem'in boynunu kırıyor. Boynunu kırarak öldürüyor. Arkasından e, Sinem'in cansız bedenini arabaya koyuyor ve e, İnegöl'de Akören Köyü isimli bir köye getirdiğini, orada çünkü o köy uçurum ve e, altı da nehir akan bir köy e, yermiş. Oradan aşağıya attığını söylüyor. Söylüyor ama kendisine soruyoruz. Peki nasıl arabaya bindirdi? E, bilmiyorum cevap veriyor bize. Yani hani o kadarını ben bilemem. E, peki hiç kimse görmemiş midir? E, şansı yaver gitmiştir diyor. E, hani İnegöl'den çıkıp e, bahsettiği köy artık bakacağız tabii neresiyse e, oraya gidene kadar e, git, gidene kadar hani yolda hiç kimseyle mi karşılaşmıyorlar? Erdal Güneş ve Emrah Kaya e, çok uzun zamandır zaten bize de anlattıkları hep oydu. Çok yakın arkadaşlar. E, hatta kan kardeşim demişlerdi bir kere bana ki e, ben bunu çok iyi hatırlıyorum. Çok uzun zamanda arkadaş olduklarını söylemişlerdi. Yedikleri içtikleri hiçbir zaman ayrı gitmeyen iki insan. Konuya gelince de Erdal Güneş diyor ki ben e, aylar sonra öğrendim, hiçbir şey bilmiyordum. E, bil, yani öğrendikten sonra da çok fazla müdahale olmak istemedim.
Erdal Güneş'in iddiasına göre Emrah Kaya Sinem Yurdanur'u o gece evinden aldı ve arkadaşlarının evine götürdü. Ve yine Erdal Güneş'in iddiasına göre Sinem Yurdanur'u o gece evinden alan Emrah Kaya bu bölgede üniversiteli arkadaşlarının oturduğu bir eve götürdü. Evde Sinem Yurdanur'la tartışan Emrah Kaya Sinem Yurdanur'u öldürdü ve yine İnegöl'ün köylerinden Akören köyüne götürerek uçurumdan aşağıya attı. Biz de şimdi Akören köyünü bulmaya çalışacağız. Şu anda Paşaören'deyiz. Gördüğünüz gibi burası Uludağ'ın etekleri, oldukça yüksek bir nokta. Erdal Güneş'in söylediğine benzer üç tane köy var İnegöl'de. Kozluören, İsaören ve Paşaören. Yaptığımız araştırmaya göre İnegöl'e bağlı doksan dokuz tane köy var. Bunların içinde Akören diye bir köy yok.